Soğukmuş lan.
Çok soğuk ya.
Nereden aldın?
Dondurmacıdan ne dondurma yedim.
Hmm. Hadi bir soğuk suyu tekleme yapacaktın ya. Ama kimse gelmemiş ki.
Aa, evet. Gelsin birisi. Teklerim.
Gelsin birisi tekleyecek.
Evet. Neyse birisi gelsin de öyle tek.
Daha kimse gelmedi ya. Vay. Vay.
Gelsinler annem rezil edecek seni.
Vay.
Diye ge- geliyor. Aa gel. Arkadaşlar şimdi şişe.
Hoş geldin.
Ah beğenmişim.
Son
Hem de gelmiş. <laughs> Şimdi tekleyeceğim.
Evet oğlum suyu tekleyecekmiş. Oo. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben de ta suyu tekledim. Ne dedi?
Hoş bulduk dedi. Hadi bir su getir de teklemeyi ben yapayım bir de. Bakayım nasıl tekleniyormuş. Ama doldur.
Ya seni kandırıyor, yapma.
<laughs> Evet gençler, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Hayır. Hayır.
Bu neymiş ya? Vallahi ben de iyiyim. Sizi sormalı. Yeni videolarımızı nasıl buldunuz? En son videoyu beğendiniz mi? Ne yapıyor ya? Canavar ya. Tamam.
Ev yani sen canlı yayın mı yapıyorsun?
Canlı yayın yapıyoruz. Evi bu mu yaktı?
Ev yap.
Evi bu yaktıysa inanırım. <laughs> Yaktın mı lan? Yaktın mı lan? Ben de senin çırağını yakayım mı? Bir kalp yap hadi, kalp. Kalp yap.
Kalp yok mu şimdi?
Kalp. Kalp yap, kalp.
Yalancı kalpler.
<laughs>
Sana kim benimle uğraşan diyor.
Ya ona maya <laughs> kalın diye anladım diye.
Bir dakika.
Yani bu sanki bana şey anlatıyor biliyor musun?
Gel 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 bak. Gel gel. Gel diyor, yenge neye kızmış diyor.
Ne ben de inandım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Yalancı gülüşler.
Hep görüyorsun sanki buradaymış.
Yürü.
Lan geç git. Sen.
Yürü gel.
Yok, ben bunu oradan fenomen edeceğim. Ne dilim yok, konuşsana.
Neyi göstereceğim? Anneni mi göstererek?
Hı hı.
Göstermeyek, boş ver.
Hadi göster.
Göstermeyek.
Hadi göster.
Göstermeyek.
Göstersen seni kırarım.
Gösterelim. Ben çubuk
Göstermeyek ulan, göstermeyek.
çubuk şeker yiyeceğim. Bırak. Ben çubuk şeker yiyeceğim.
Bir dakika oğlum dur diye bir şey diyor.
Biraz
Ver.
Göster lan. Göster, bu bana her şeye kızıyor bu kadın.
Ama.
Göster lan. Bu kadın bana. <laughs>
Gidip göstereyim mi? Al.
Tamam diye oynama hadi.
Anne gördüler bile seni.
Gördüler seni.
Çoktan gördüler.
Bu kadınları mutlu etmek çok zor.
Ne yaptın da mutluluğumu bekliyorsun?
Ne yapmam lazım? <laughs>
Bekle böyle. Ay.
Gel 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 görsünler seni.
Bir dakika.
Bir de çamaşır asmış kapıya. Yuh.
Böyle tutalım da.
Tamam Diyaz.
Bağlanınca görürsün.
Bırak. Ben çubuk şeker yiyeyim, bırak.
Ha, çubuk kraker yiyebilirsin.
Banlandırırım vallahi.
Bir kalp yap, bir kalp yap.
<laughs>
Şu anda yazıları pek okuyamıyoruz. Şu anda bir <laughs> aile kavgası içerisindeyiz.
Hiç komik değilsin.
Sen çok komiksin.
Ben değil.
Gülüyoruz değil mi Yaz biz annene?
Çamaşırına ne laf ediyorsun? Dün çıkartmamıştın sepetten, çıkartsaydın o zaman.
Bir dakika.
Seni şimdi gösterecek ya. Açma.
<laughs> Gördüm bile. Gidip göstereyim mi? Hem görmüş olurlar. Ne dedi?
Songül. Şimdi seni moderatör ekleyeceğim. Ay.
Allah'ım, moderatörü de var ya Rabbim.
<laughs>
Sahtekar da level attı.
Kim küfürlü konuşuyorsa sil. Engelle.
Ayakta var ayak.
Ben de konuştum az önce ya.
Bak gidip anneme söylerim. Arkadaşlar bu arada annemin <clears throat> anneme göstereceğim.
Hı.
Neyi göstereceğim anne?
Bunları yaparım bak banlanırsın.
Ama. Ama. <laughs> Ya yapma tamam, şımarma.
Cennet beni.
Şımarma.
<laughs> Kolum acıdı.
E sen acıttırıyor.
<laughs> Sen acıttın.
Ali Aha polisi ara.
Bir rahat durmuyorsun ki oğlum. Evet, son videomuzda ne demiştik?
Abone
Oğlum
Abim
olmayı.
adamlarımıza ceza kesecekmiş lan.
Ha?
Ya. Adamım sensin. Sana ceza keseceklermiş. Bir daha sakın aynı yerde haraç alma, tamam mı lan?
Ha?
Ha? <laughs> Bir daha gidip anandan haraç alma bak. Sana ceza kesecekmiş.
Kesin abone ol.
Git bir annenden ceza şey al da haraç al da kessin sana ceza. <laughs> Bakalım neymiş ceza.
<laughs> Ayaklarımı.
Tamam, banla. Evet arkadaşlar. Edebilirlerdi. Banla onlar ama niye diyorlar? İşte o da var değil mi? Yanlış bir şey yapmıyoruz ki biz. Onlar eğlensin diye video çekiyoruz. Yanlışımız var mı? Niye kızdılar acaba? Onları da sormak lazım. Biz siz eğlenin diye video çekmeye çalışıyoruz. Güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Ecem Nur diye klip mi yapayım?
Klibimiz yok ki bizim.
Bizim klibimiz yok ki ya.
Bak.
Bir klip yapın diyor.
Tamam yapalım.
Ne yapacağız?
Müzikten bir tane klip yapacağız.
Müzikten bir tane klip.
Hı hı.
Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz.
Bir dakika.
Bir dakika.
<laughs>
Ee, dur lan. Abi sen de yardımcı ol Songül'e, tamam mı?
Şımarma. Yiyorsan insan gibi ye. Yemiyorsan kalk git. <coughs> Yaz.
Yiyeceğim. <laughs> Ben böyle yaparım. <laughs>
Oğlumun ismi Yaz.
Dedin ya ya. <laughs>
Yok, bazıları bilmiyor. Bu Yaz. Bu Yaz. Bunun adı Yaz.
Ya yiyeceğim.
Geçen bize pizza yapmıştı değil mi oğlum? Şimdi de çubuk kraker getirmiş.
Yiyeceğim. Var yiyeyim, yiyeyim.
Al. Hı.
Hayır,
Hı.
hayır.
<laughs>
Acıdı. Ben oradan alacağım.
Amin. Allah razı olsun. Allah hiçbirinize nazar değdirmesin. Ya öyle şeyler yapma diyorum ya.
<laughs>
Bak beni pişman ediyorum. Bak canlı yayına çıkarttım mı pişman ediyorum. Gelme diyorum. Geliyorsun, zorla geliyor. Bir de arabada yapacağım canlı yayın.
Hadi yiyeyim.
Bak suyun içinde kaldım.
<laughs>
Kızıyor musun <laughs> şerefsizi? Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi yeni izleyen, yeni katılan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Abone olmadan geçmeyin.
Alın.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.
Alın. Alın. Siz yiyin bir tane.
Bay bay.
Bye bye. Dur, el sallayayım. Bye bye.